Congar Hukuk Limited şirketi olarak sizlerle deneyimlerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Dünyamızın %70'i sularla kaplı. Peki deniz taşımacılığının geleceği neye benziyor? Karşınızda otonom gemiler. Otonom gemiler, yapay zeka ve sensör teknolojisiyle kendi rotasını çizebiliyor, engelleri algılayarak kazaları önleyebiliyor. İnsan hatası mı? Artık tarihe karışıyor. Bu yenilikler sadece güvenliği artırmakla kalmıyor, aynı zamanda yakıt tüketimini optimize ederek çevre dostu taşımacılığı mümkün kılıyor. Uzaktan kontrol ve gerçek zamanlı veri analizi sayesinde gemi operasyonları daha verimli, daha ekonomik. Ayrıca otonom gemiler korsanlık gibi tehditlere karşı daha korunaklı. Otonom gemiler deniz taşımacılığında devrim yaratıyor. Denizlerin geleceği artık daha güvenli, daha verimli. Sizce bu teknolojinin sınırları nerede? Yorumlarda tartışalım.